Merhaba arkadaşlar, Güvercin Tutkunu kanalına hoş geldiniz. Böyle Mardinlerimizi uçurduk. Bunları da çıkardım yem yesin diye. Ufaktan vuruyorlar. Ha, gerçi ben onlara bakacağım zaten. Mamalarını hazırladım böyle. Gel. Gel gel. Bunlar uçsun biraz. Onun her yerde yem olmuş. Onu aslında bir eve indirip güzelce bir yıkayıp fönle ısıtmak lazım. Yani kurutmak gerekiyor. Sizi kümese mi atsam, ne yapsam? Bu ne, kaçak mı bu? Öyle eğilim. Ne oldu belli değil. Yabani. Şöyle ben de yemi hazırlayayım. Siz de hem görün. Yavruya nasıl yem basılır. Gel gel. Neredesin? Gel bakayım. Gel buraya. Bu ayağındaki bokları bir alalım. Ufaktan böyle sıkıyorsunuz zaten arkadaşlar o ayağındaki bok. Yani çok sıkmayın. Kuşun tırnağını kırmamak için. Ufaktan sıksanız yeter.
Ya nereye gidiyorsun? Bismillah. Lan dur. Hop. Çık diye mideye. Gel daha bir tur daha basacağım. Bir tur daha ondan sonra salarım seni. Sakın içimde ha. Üşüdüm, bekle 2 dakika. Hemen salacağım seni. Gel. Evet, tamam. Bir tur daha bastıktan sonra seni yolcu ederiz. Dur, düşecek. Ha, dur, sakin dur. Lan dur, olmadı bu. Dur. O tutturamadık. Heh. Ulan telefonu da hep şey yaptın. Bu tamam. Yani sen geç. Sıra gel sen de. Değil mi? Sen gene birazcık olsun yemlemişsin. Abi senin halin ne ya? Senin zaten anan baban ayrı sıkıntı. İyi biraz yemlemiş. Dur ellerimi sileyim de. Bir tur daha basayım. Üşüdü kuşlar. Hemen basayım. Atayım yerlerine. Abicim dur bir dakika ya. Hah. O da doydu. Meteor gibi. Kus birazını lan, fazla verdik sana. Nereye kaçıyorsun gel. Üşüdün mü? Üşüdüler.
Öyle yavru bakmak kolay gözüküyor ama gerçekten hiç kolay değil. Emek veriyoruz sonuçta burada. Burada aynı şey yavru maması kaldı. Uf, ellerim dondu. Hava çok soğuk. Böyle telefonu alayım. Kuşlarımızı da çıkarayım. Şöyle bir dakika. Mardin nerede insin kapatayım. Gel. Ananı avradını. Gel. Gel gel gel. Dayı bu nasıl oldu dayı? Dayı ne dayı? İnin inin. Ve şimdi Oo, sen de kızdın ha arkadaşlar. Bunları çekeyim. Onları bir dahaki videoda gösteririm. İçerik yok zaten, bari içerik çıksın. Sürekli Mardin videoları. Yakında zaten burada bir ay, 1,5 ay sonra 35-37 tane kuş oluyor. 40'a yakın. Yavrularla falan. İnşallah. Yani büyük ihtimalle büyürler. Ben de takviye veriyorum zaten. Şu an 4 tane daha yavru çıkıyor yumurtadan. Kırılmışlar. Dördü de kırılmış. Dördü de tip. İki tane et yavru var. Yani yavru inşallah bu sene hızlı almam lazım benim. Size ben karışık vereyim ya. Sonuçta yavru bakan kuşlar. Gel.
Lan oğlum değil. Vallahi benim kadar veren yoktur şunlara. Evet, ben özel karışık alıyorum. Küçük taneli. Şöyle bir daha çekelim. Ben bundan veriyorum kuşlarıma. Yavrulara kusacaklar. Saat geç olmadan vereyim. Yavrusuna kusan kussun. Bir çıkmış. Diğer erkek nerede? Hayır, bunlar bunu yedikten sonra daha vereceğim. Bunlar bunu yiyecek. Yavruya kusacak. Bir daha gelecekler. Bu kırmızı da erkek çıktı zaten. Ha, bu dişi posta. Bir tane daha olacak erkek. Onlar zaten takım oldu herhalde. Daha yem atma. Nerede lan? Bak nereye indi eşşoğlu eşek. Gel. Buradan gel buradan. Kuş mu uçuyor lan havada? Heh, geldi. Buradan su burada. Gel gel gel. Burada güzel bir eşhane yaptım, iki tane alt üst. Çok güzel oldu. Çok yordu beni. Ha olsun, değdi en azından. Gel yavruna kus. Ben bu kırmızı da tüye girdi. Kendi yavrum. Ölen ölür dedik, kuş yaşadı. Neye ölür desek yaşıyor zaten. Aman yaşasın, kuş lazım. Ha, karı kocalar gene yan yana. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Ellerim yani buz kesti. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoya like atmayı unutmayın.